Evet arkadaşlar, yepyeni Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber efsane bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video çekeriz arkadaşlar. Köyümüzde değişiklikler oldu arkadaşlar. Köyümüzde değişiklikleri size göstereceğim arkadaşlar. Bunları göstereceğiz. Öncelikle şöyle bir evimize doğru gidelim arkadaşlar. Buraya bir tane görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar elmaslar var. Yataklar var görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Para karşılığında veriyor. Mızrak var. Yay var işte arkadaşlar. Normalde şeyde ne varsa arkadaşlar bunlar var görmüş olduğunuz üzere. Şurada iki adet sandık var arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsi paralı arkadaşlar. Beleşe vermiyorlar görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ekmiştim şunları arkadaşlar. Yetişmişler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yetişmişler görmüş olduğunuz üzere. Şöyle. Hatta şöyle hasadı yapabiliriz. Şöyle tohumlarımızı tekrardan şöyle bir ekelim. Tohumlarımız yetişsin. Şuradan şöyle evimize bir, şöyle bir ocağımıza bir bakalım ne, ne yapabiliriz. Bir şey yapayım gibi yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle şöyle nasıl bir külçe yapabilirim? Şöyle hemen şöyle geleyim şuradan. Külçe değil de normal külçemizi şöyle alıyoruz. üç adet külçeyi şöyle alıyorum. Geliyorum böyle. Şöyle arkadaşlar geleceğiz tabii ki. Önceliğimiz bir alışveriş yapalım arkadaşlar. Bakalım ne alabiliriz. Bize ne lazım? Şu anlık pek bir şey lazım değil bana. Evet kardeşim tüccarım. Bize hiçbir şey lazım değil şu anlık. Evet. Şu anlık bir şey lazım değil. Şöyle evime doğru gidebilir miyim? Havaya bakıyorum ama hava birazcık aldatıyor gibi arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere şu çiftçi Mahmut'un üstüne de geçeyim. Şöyle gidiyorum. Etrafa bakıyorum. Ne yapacağız ki derken arkadaşlar şöyle bir bakıyorum etrafıma yine. Bakalım balta var mı? Balta yok arkadaşlar. Bunda sadece yay varmış. Şöyle aslında ne alabiliriz? Paramız hala var bence. Şöyle üç altına bakalım ne verecek bize. Şöyle şunları şöyle attım arkadaşlar. Tamam.
üç altına ne alabilirim? Çakmak olmaz. Şöyle kazmayı alabilirim. Kazmayı şöyle aldım. Tamam. Kazmamız oldu. Bu arada arkadaşlar, Köylü Mahmut da bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu videonun başına söylemedim arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Met Bayıs ailesine siz de katılın. Bunu diyoruz ve şimdi uyumak için bekliyorum ama hala akşam sanırım. Akşam olmadı. Şöyle bir etrafıma bir bakayım. Hatta şöyle sizlere göstereyim. Yavaş yavaş hava karan-, karanlık oluyor. Birazcık hava şu, birazcık daha karanlık olsun. Şöyle bir içeri gireyim ben. Köylü Mahmut'um ben. Köylü Mahmut. Köylü Mahmut uyur, uyuyor. Şöyle kalkayım bir. Şöyle kapımı da kapayım. Ben Mahmut. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Mahmut'umuz da ne yapabiliriz? Şimdi aldık kazmamızı arkadaşlar. Hedefimiz elmas bulmak. Şimdi bizim elmas kazanmamız lazım. Elmas var orada ama bizim kazanmamız lazım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir kırmaya devam edersek. Şöyle şurayı bir kırayım ben. Bakalım nereye düşeceğiz. Altta kaya çıkarsa büyük ihtimal maden çıkar arkadaşlar. Madene ihtiyacımız yok. Şöyle tekrardan şöyle bir yukarı şöyle çıktım mı? Altıma bir kaya koydum mu? Tamam. Şöyle şunu da kırayım. Şöyle al şunu. Şöyle bırak. Hedefimiz elmas bulmak ama arkadaşlar burada elmas çıkmayacağı belli. Biz ondan ne yapacağız? Kasap olduğumuz için şimdi şu etleri satmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle ineğimizi bir etimiz al. Üç etimiz oldu. Oh güzel güzel. Şimdi şöyle şu koyunu da kesersem hoppa tamam. Bayağı bir iyi güzel ilerliyoruz. Koyundan da bayağı bir et düştü. Aa, güzel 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 güzel. Burada da bir koyun varmış şimdi. Şöyle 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 şunu da aldık. Şunları da al. Şöyle bayağı bir iyi. Domuz eti yemiyoruz arkadaşlar bu arada. Ha kömür. Ha kömür arkadaşlar. Kömür buldum. Şöyle şu kömürleri şöyle alayım ben. Tamam, üstümüze kömür de bulduk. Bayağı bayağı bir iyi. Bayağı güzel ilerliyoruz. Kömür bulduk. Başka bir şey var mı? Oo, bir tane daha kömür varmış. Bunu görmedim. Şöyle şu kömürü de hızlıca kırıyorum. Şöyle bir kıralım daha. Yine şurayı şu şekilde kırıyorum.
Bu ne? Hı. Bakıyorum başka bir şey var mı? Uğraşacak başka bir uğraşmaya değecek başka da bir şey yok. Şimdi hedefimiz elmas bulmak. Tabii ki de kolay yoldan bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Madene pek videoyu maden tarzı yapmak istemiyorum. Şöyle birazcık madene gireceğim ama madene girmek istemiyorum. Köylü Mahmut iyi bence. Bayağı bir paramız var arkadaşlar ama paramız pek bir şey yetmez arkadaşlar. Şimdi şöyle şu domuzu bir avlayalım, ikinci bölümümüz arkadaşlar. Üçüncü bölümü istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına bırakın. Üçüncü bölümü istiyoruz diye. Üçüncü bölümde çekelim arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan bir zıplıyorum. Oo güzel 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 güzel. üç iki tane inek. Oo güzel güzel, baya baya bir altı tane etimiz oldu arkadaşlar. Baya bir iyi. İnek eti gel buraya. Baya bir iyi gidiyoruz arkadaşlar. Baya bir iyi, güzel ilerliyoruz. O tavuk. Tavuk eti de baya bir lazım bize. Çünkü bunları satacağım arkadaşlar. Çiftçi Mahmut'uz biz. Şimdi. Oo baya baya bir iyi arkadaşlar. Şuradan on, on iki tane yaparsak arkadaşlar inek etimizi bakalım kaç oldu. on bir oldu arkadaşlar. Burada üç tane düşmedi sanırım şimdi. Ha, buraya gelmiştik arkadaşlar. Şimdi köyümüzü sizlerle beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan bir çıkayım arkadaşlar böyle. Bakalım biz domuz eti yemiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Oo güzel, baya baya bir iyi. İnek yine inek. Bakalım etimizi. Hatta üç tane inek buldum. Şöyle şöyle. Hızlı bir şekilde şöyle ineklerin etini kasacağım. Oo baya baya bir iyi. Şimdi abi ne yaptık ya? Baya baya bir iyi inek eti kastık. Bakalım elması alabileceğiz mi? Şöyle koyun eti de koyun eti hoppala. Baya baya bir iyi arkadaşlar. Baya baya güzel ilerledik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere on altı tane et kastım arkadaşlar. Baya baya bir iyi. İnek eti baya baya bir kastık arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Şimdi şuradan şöyle gidiyorum. Şöyle hoppa. Bakalım başka ne tarafta inekler bulacağız. Onun için birazcık geziyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere inek eti satacağım arkadaşlar. Tabii ki böyle etrafa bakıyorum ama arkadaşlar inek gözükmüyor pek. Bayağı bir de acıkmışım arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Bayağı bir acıkmışız. Şöyle bir varile bakalım arkadaşlar. Ne varmış burada? Gidip takas istiyor. Evet, tavuk eti. Birazcık da tavuk eti alabilirim ne? Tavuk eti hadi hoppala hoppala hoppala. Oo tek vuruşta aldım arkadaşlar. Şöyle şunları da bir alalım. Hoppala hoppala. Yine kömür. Yine kömür. Hoppala.
Mahmut. Arkadaşlar bu videomuzda baya baya madensiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Baya baya bir iyi ilerliyoruz. Şöyle tekrardan şöyle şunları da kırayım. Şöyle şunları da kıralım. Şöyle baya baya bir iyi ilerliyoruz. Ay Allah. Yeter bu kadar bence arkadaşlar. Yavaş yavaş evime kaçayım da kaçmayayım arkadaşlar. Baya hala günümüz zamanımız var. Şimdi şöyle hızlıca şunları alayım. Niye olmuyor? Şimdi şöyle hızlıca bir kömürlerimizi kasalım ben. Zaten kömürlerimiz de buraya kadar sanırım. Boş ver kömürleri. Sabah kasarız. Şimdi tüm videoyu burada harcamak istemiyorum. Bakalım şimdi envanterimize bir bakacağım. Ya da evde bakalım şöyle envanterimize. Şöyle iki dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz arkadaşlar. Şimdi bir üstüme bakacağım, hemen şöyle bir üstüme bakayım arkadaşlar. Ne kastmışız? dört tane koyun etimiz var. on bir tane kömürümüz. iki tane zaten pişmiş etimiz var. Şunları şöyle sizden önce pişirdim arkadaşlar. Şöyle nerede pişmiş, pişmiş etlerimizi aldık. Bir de baya baya bir zenginiz arkadaşlar bu videoda şimdi. Şöyle bir evime doğru gideceğim. Evim nerede benim ya? Heh, şimdi düzelttim evimi. Şöyle eve giderken baya baya bir acıktım. Madem madem kaslayacağım diye derken şöyle karnımızı baya baya bir doyurduk. Aa, hatta bir iki yine inek buldum. Oo, güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel, bize inek lazım. Bize inek lazım. Bize inek lazım. Bize inek lazım arkadaşlar. İnekleri baya baya yirmi inek eti kastım arkadaşlar. Baya baya bir güzel bir videomuz oldu arkadaşlar bence. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsiniz. Beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Mahmut'la çekmemizi istiyorsanız videoya like atıp bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olun, destekte kalın. Takipte kalın. Hoşça kalın.